Herkese merhaba. Bugün memleketime geldik. Yani Çaycuma'nın Çayır Köyü'ne. Şöyle göstereyim. Şimdi gireceğiz, mağarayı da göreceğiz. Bakalım nasılmış buralar. Araba park etmek için uygun alanlar da var böyle. Buradaki böyle kafe, restoran gibi alandan geçtik. Şimdi bir tane değirmen varmış. Oraya doğru ilerliyoruz. Böyle rahat bir ayakkabıyla gelinmesi gereken bir yerdeyiz. Şöyle göstereyim. Burada çamur falan da var. Ama inanılmaz yeşil bir yer. Şimdi değirmene doğru giriyoruz. Hala kullanılıyor mu bilmiyorum ama kullanılmıyor gibi. Değirmenin suyu nereden geliyor derseniz değirmenin suyu da hemen buradan geliyor. Şöyle göstereyim. Ve yürüyüşe devam ediyoruz.
Mağaraya yaklaştık artık. Dediğim gibi rahat bir ayakkabı tercih edilmeli.
Şeyi yok. Gel kutuya ne oldu?
Mağaranın soğuğunu hissetmeye başladık. Ama gerçekten rahat kıyafetler çok önemli. Çünkü şimdi buraya tırmanacağız. Mağaraya ulaştık. Ve işte Çayır Mağarası.
Bir yere kadar yürüyerek gidebiliyorsun, bir yerden sonra gidemiyorsun. Yürüyerek gidemiyorsun yani. Bot gibi bir şey lazım. Su çünkü bu seviyeye falan geliyor.
Şu an mağaranın içindeyiz. Buz gibi.
Yaz olduğu için sanırım su biraz çekilmiş. Normalde bence buralara kadar su geliyor. Mağarayı gezdik. Bu kadar zaten gezdiğimiz alan. Bayağı serin bu arada. Ve dediğim gibi çıkması da çok zorlu, inmesi de. Şimdi birazdan ben de şu çıkmaya çalışanların arasına katılacağım. Buraya gelirken şu an biz Ağustos ayındayız ama başka bir ayda ve mevsimde gelirseniz mutlaka üstünüze bir şey alın. Ayağınıza rahat bir ayakkabı giyin. Ve yağmurlu havada bence gelmeyin çünkü buradan inip çıkmak imkansız.
Demeyi sevmezsiniz.
Şimdi şelaleye doğru iniyoruz. Bu geldiğimiz yol, biz aşağıya doğru şöyle suya yakın bir şekilde yürüyoruz.
Evet, buraya geldik şelaleye ve çok güzel pozlar çektik. Arkadaşlarınızla böyle gelirseniz mutlaka buralarda güzel güzel pozlar verin. Şimdi verdiğimiz pozları buraya koyuyorum. Buradaki restoranta geldik. Burası bu arada bizim akrabalarımız aynı zamanda. Yeme içme olarak neler var hemen gösteriyorum. Izgara çeşitleri var, soğuk içecekler var, sıcak içecekler, semaver. Evet, bayağı semaver kokuyor hatta. Şöyle göstereyim. Türk kahvesi 10 lira normal. Sucuk ekmek 15 lira. Fiyatlar normal. Buraya kahvaltıya da gelinebilir. Akşam yemeğe de gelinebilir. Güzel bir tesis. Çocuklar için de öyle. Çayın da tadına bakarsan iyi bir çay gurmesi olarak. Şimdi Çayır Mağarası'ndan ayrılıyoruz. Çok güzel Çaycuma, Zonguldak böyle buralara yakın bir yerlere geliyorsunuz gezmeye eğer ve vaktiniz varsa 1-2 saatinizi ayırabilirsiniz. Mangal yapmak istiyorsanız da burada yapabilirsiniz. Kahvaltı yapmak istiyorsanız da burada yapabilirsiniz. Hem de bu doğal güzelliği keşfedebilirsiniz.
Çayı ve gözlemesi çok güzeldi. Aynı zamanda burada hem tuvaletinin olması vesairenin olmasıyla avantaj sağlıyor. Demirler Kafe, bilginiz olsun.